Şimdi toplayacağım da bunun yapraklarını göstereyim dedim. Bak nasıl işte. Altlarını hep mesela sökülmüş mısırların şeyleri. Bak maşallah. Bu kırmızı pancar. Şimdi bunun yapraklarını toplayacağım. Pazıdan da toplayacağım. Ama toplarken ne yapacağım? Şu kötüleri alacağım, altına atacağım. Böyle. Bak mesela orada hazır bir tohum var. Gördünüz mü? Onlar alınacak. Şimdi tek elle yapamıyorum. Hop. Böyle gidiyor. Şu anda ben neredeyim? Bu Çorak Otopark bahçesinde. Şu güzelliğe bak. Şimdi bu çiçekler. Hatırlıyor musunuz? Video çekmiştim dedim. Bakın buralar neler olacak bu sene. Bunu dün topladık. Birazcık tohumu bıraktım. Yine vermeye devam ediyor. Yani çiçeksiz bahçe dert. İlla çiçek olması lazım. Hem dölleyicileri arılar bak. Hem de diğer böcekleri davet ediyor. Böylece bir denge oluşturuyor. Bak şimdi kızarmayı bekliyor zavallı. Dün hep bunlar toplandı. Budandı. Bu zavallı patlıcanlar baharda çok üşümüştü. Onun için gelişemedi. Aşağıdakiler daha çok gelişti. Bak bunlar hep budandı, altlarına atıldı. Şimdi bunlar kötüleşmiş, böyle kartlaşmış yapraklardı. Sulama eksikliği de oldu. Bakım eksikliği oldu. Şimdi bak coşacak bu. Bir daha çektiğimde görürsünüz. Meşanam. Ona bir gün özel video yapacağız. Meşanacığımıza. Bir kısım toplandı bu mısırlar. Bakın ateş bahçe ateşimiz arkada gördünüz mü? Bir kısım toplandı, bir kısım daha büyüyor. Burada da var. Kimin içinden ne çıkacak? <laughs> Her yer mısır dolu. Bunlar da büyüyor. Burası özel güya hani dedim ki çok okuyorum. Burayı dedim içine kompost, toprak içine şey sereyim. Üstüne de hayvan gübresi sermiştim. Hatırladınız mı? Anlatmıştım videoyla. Bakın en şey burası oldu. Patlıcanlar da gelişmedi. Gerçi iklimin de şeyi var ama bu tarafları kendi şeyime göre yaptım. Görüyor musunuz farkı? Bu her zaman anlattığım yöntem. Bitkisel besleme. Hiç hayvan gübresi yok buralarda. Sıfır. Baksana.
Yemyeşil. Set bahçe. Orayı çok çekiyorum çünkü hamak orada. Çok güzel bir hava var şu anda. Şimdi artık akşamları muhteşem. Şurada arılar var. Mustafa abicimin arıları. Misafirimizler bu kış.